Züleyha'ya ya Demir'le evlenirsin ya da Yılmaz asılır dedin, öyle mi anne?
Evet.
Benimle tehdit ettiğin için evlendi yani.
İki yolum var dedim.
İki yol. Ama tehdit değil.
Demir, en başından beri Züleyha'nın seni sevdiği için evlenmediğini biliyoruz oğlum.
Biliyorum anne. Züleyha'nın beni sevmediğini biliyorum. Ama ne sanıyordum biliyor musun? Razı. O kadar çaresiz ki razı. Benimle evlenmeye. Beni sevmese bile. Çünkü ben onu seviyordum. O da zamanla fark eder, beni sever dedim. Ama öyle olmadı. Meğer Yılmaz'ı kurtarmak için evlenmiş.
Ne değişecekti? Çaresizlikten evlenmiş olsaydı ne değişecekti?
Yılmaz'ı kurtarmak için evlenmesi bana ağır geldi.
Demir, beni suçla anneciğim. De ki anne, bütün bu yaşadıklarım senin suçun de. Ama ne olur üzme kendini oğlum.
Seni suçlamıyorum. Keşke suçlayabilsem. O kadar hafiflerdim ki. Bana gelip sorsaydın, Züleyha'ya iki yolum var diyeceğim deseydin. Sana evet derdim anne. Çünkü çok seviyordum.
Demir, o çocuk senin çocuğun. Ben Züleyha'ya kefilim.
Anne nasıl kefil olabilirsin? Defalarca kaçmadı mı, bas bas bağırmadı mı ben Yılmaz'ı seviyorum diye?
Ama ben o kızı tanıyorum. Öyle bir şey yapmaz. Ha, varsayalım ki yaptı. Yılmaz onun peşini bırakır mı? Peşini bırakır mı hiç? Bak cumartesi günü Müjgan'la evleniyor.
Anne anlamıyorsun. Benim raporum var. Türkiye'nin en büyük doktoru bana çocuğun olamaz dedi.
Belki yanıldı.
Yanıldıysa 6 yıl Filiz'le evli kaldım. Niye hamile kalmadı anne?
Belki vaziyetin değişti. Olamaz mı oğlum? Demir, tıp çok ilerledi çocuğum. Bak bir sürü test var. Ne olursun başka bir doktora git.
Ya aksini söylerse anne? Ya senin çocuğun olamaz derse ben ne yapacağım anne? Bak Züleyha'nın başka bir adamı sevdiği gerçeğini kabul ettim. Ama beni aldattıysa?